Merhabalar.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? İyi olduğunuzu umuyorum. Ve size tekrar hatırlatıyorum. Yemeğimize dikkat, uykuya dikkat, elleri yıkamaya dikkat. Ondan sonracığıma cep telefonuyla çok uğraşmamaya dikkat. Lütfen bunlarla ilgili ben bütün yaptıklarınızı öğrenebiliyorum. O yüzden ne olur sözlerinizi tutun. Anlaştık mı? Ve şöyle bir şey var. Ben size ilk video çekmeye başladığımda hatırlıyor musunuz? Hep bir şey haftasını kutluyorduk. İşte tiyatro haftası, kütüphane haftası, orman haftası, dünya su günü, yaşlılar haftası.
Orman haftası, yaşlılar haftası,
Hiç uzun zamandır böyle bir hafta kutlamıyoruz. Ama şimdi bir haftanın içindeyiz. Bu da ne haftası biliyor musunuz?
trafik haftası,
Trafik haftası. Evet çocuklar, trafik haftasının içindeyiz. Trafik deyince aklınıza neler geliyor? Trafik ne demek ola ki? Hı? Trafiğin içinde neler olabilir asistan?
arabalar, otobüsler, minibüsler, ee, başka yayalar,
Yayalar, evet, kurallar. Çok doğru. Çocuklar, trafik ışıkları, trafik polisleri, bütün bunlar bir araya gelince trafiği oluşturuyorlar.
trafik ışıkları,
Yani taşıtların, taşıt demek e, bizim bindiğimiz araçlar demek. Bunlar otobüs olabilir, minibüs olabilir, kendi arabamız olabilir. Bunların hepsine taşıt diyoruz çocuklar. Ve e, bu taşıtların, yayaların e, birlikte bir kuralı ya birçok kurala uyarak hareket etmesine biz trafik diyoruz. Ve ben bu videoyu bir yandan da dışarıda çekmemin sebebi dışarıda akan bir ne var?
trafik var.
Trafik var. Kamyonlar geçiyor, arabalar geçiyor, otobüsler geçiyor ve bütün bunlar bir kural doğrultusunda hareket ediyor. Daha doğrusu birçok kurala uyarak hareket ediyor. Taşıtların uyması gereken kurallar var. Ee, yayaların uyması gereken kurallar var.
Yayaların uyması gereken kurallar var.
Eğer bu kurallara uyulmazsa o zaman trafik ne olur? Karışır, birbirine girer. İşte o yüzden trafik deyince aklınıza e, taşıtların ve yayaların kurallar doğrultusunda birlikte hareket etmesine, akmasına ne diyoruz biz?
Trafik.
Trafik diyoruz. Peki, e, şimdi buradan kurallara gidelim.
Ee, arabaların uyması gereken kurallar, taşıtların uyması gereken kurallar neler olabilir? Ben birkaç tane söyleyeceğim, gerisini sizden bekliyorum, tamam mı? Bugün taşıtların uyması gereken kurallar ve yayaların uyması gereken kurallarla ilgili ödevleriniz var. Bana ses kaydı yapıp göndermenizi istiyorum. Mesela arabalar çok, taşıtlar çok hızlı gitmemeli.
Gitmemeli. Çok yavaş da gitmemeliler.
Çok yavaş da gitmemeliler. Trafiği aksatmayacak kadar orta hızda gitmeliler. Ee, bir tane de sen söyle asistan.
Ee, yayalar e, e, arabalara yeşil ışık yanarken yoldan geçmemeleri lazım. Veya e, yaya yolundan geçmeleri lazım.
Evet, yayalar trafik işaretlerine, trafik ışıklarına ne yapmalılar? Dikkat etmeliler. Bu konuda anlatılacak o kadar çok şey var ki çocuklar. Bugün sadece size trafiğin ne demek olduğunu ve e, taşıtların ve yayaların e, uyması gereken kuralları anlatacağım. Peki ben konuşuyorum konuşuyorum ama e, sınıfta bir kere yaya demiştim ve siz yayanın ne demek olduğunu tam böyle çözememiştiniz. Ben söylemiştim ama eminim unutmuşsunuzdur. Bir daha söylüyorum. Eğer dışarıda, trafiğin içinde altınızda bir araba yoksa, eğer otobüste değilseniz, eğer minibüste değilseniz, yani bir taşıta binmediyseniz, aynen öyle, bir taşıtta değilseniz, bir yerden bir yere yürüyerek gidiyorsanız eğer, siz yayasınız demektir.
Bir taşıtta değilseniz, yürüyorsanız
Yaya demek bir yerden bir yere yürüyerek giden insan demektir.
insan demek.
Bu yüzden yayalar da trafikte çok dikkatli olmalıdır. Eğer yola koşa koşa çıkarlarsa başlarına bir problem gelebilir. Taşıtlar da yayalara çok dikkat etmelidir ve saygı duymalıdır. Anlaştık mı çocuklar? Ee, bir düşünün bakalım. Siz e, arabaya bindiğinizde, annenizle, babanızla arabaya bindiğinizde, e, anneniz, babanız araba kullanırken kurallara uyuyor mu, uymuyor mu? Bunlara dikkat edin. Sizi birer trafik polisi ilan ediyorum. Medeni kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak trafik dedektifi, trafik polisi ilan ediyorum.
Trafik dedektifi.
O yüzden anneniz, babanız araba kullanırken trafik kurallarına uymazsa onları uyarmak sizin göreviniz.
Veya belki e, E, trafikte yayaya yol vermeyen ya da çok hızlı veya çok yavaş giden bir arabanın plakasını ezberlersek biz bunu polise şikayet edebiliriz.
Evet, kurallara uymayan arabaları polise şikayet etmek gibi bir hakkımız da var.
Çünkü biz bir
Trafik dedektifisiniz. Ee, bu arada sizin de uymanız gereken çok önemli bir kural var çocuklar. Annenizle babanızla birlikte arabaya bindiğinizde sizin uymanız gereken çok önemli bir kural var. Bu kuralı bakalım ilk kim bulacak söyleyecek bana. O zaman bana ses kaydında e, arabaların ve yayaların uyması gereken trafik kurallarından birkaç tane söylüyorsunuz. Bir de e, arabaya bindiğinizde sizin uymanız gereken kuralı söylüyorsunuz. Hadi bakalım, sizden cevapları bekliyorum. Sizi çok öpüyorum.
Hoşça kal.
Görüşürüz. Hoşça kalın.